Bu sıkıntılara tahammül etmemek, inancın olmaması. İnancı olan bir adam başına hastalık da gelse sabreder, fakirlik de gelse sabreder. Ee, ne gelse, kaza bela da gelse bilir ki bunlar geçicidir. Kalacak yer başkadır, kalacak yer ahirettir. Ahirete iman insana dünyadaki sıkıntılara dayanma gücü verir. Hasta mesela inim inim inliyor ama şöyle düşünse, ya bu bir imtihandır, inşallah bu geçecek. Hem sıhhat bulacağım hem de ahirette bunun karşılığını alacağım. Mükafatını alacağım. Efendimiz buyurmuş, bir diken bile batsa, bir diken bile batsa, o dikenin ayağına batmasından dolayı eziyet çekti mi, onun mükafatını alacak. Kalbine bir üzüntü geldi, bir sıkıntı geldi. O sıkıntıdan, üzüntüden dolayı mükafat alacaksın. Ayağın bir taşa değdi, canın acıdı. O taşa değmesinden bile mükafat alacaksın. Ama ahiret inancı olmasa, biraz başı ağrıdı mı hemen ben gideyim intihar edeyim. Bir başına bir musibet geldi mi, ya ben hemen gideyim bu musibetten kurtulamam, ben intihar edeyim. Tamam kardeşim, intihar ediyorsun da nereye intihar ediyorsun sen? Gideceğin yerde bir şeyle karşılaşacaksın sen, bir hesapla karşılaşacaksın. Belki biraz sabretse o üzüldüğü şey çok iyi olacak. Belki biraz sabretse o kafasına taktığı şey daha güzel çözümlenecek. Az bir zaman sonra o olaydan dolayı düzelecek. İyi olacak. Fakirse belki de bir gün sonra zengin olacak. Hastaysa belki bir gün sonra şifaya kavuşacak. Ama o zannediyor ki ben hastayım, demek ki bu hastalık senelerce sürecek. Abdülkadir Geylani Hazretleri buyuruyor ki dünya geçicidir, geçici. Dünya geçici olduğu için dünyadaki imtihanlar da geçicidir. Bitecek bir gün sonra bu fakirliğin de biter, hastalığın da biter, sıkıntın da biter, derdin de biter. Ahiret yurduna bir sevkiyat var çünkü. Bu bir yolculuktur yani. Anne karnında sıkıntı çekmedin mi? Çektin. Hatırlıyor musun şu anda anne karnında çektiğin sıkıntıları? Yok, hatırlamıyorsun. Çünkü başka bir ortam. E, bebekken sıkıntılar da çektin. Onu hatırlıyor musun? Onları da hatırlamıyorsun. Şimdi cennete gittiğin zaman da bu dünyadaki sıkıntıları hatırlamayacaksın. Allahu Teala soracak. Bu kulu alın diyecek. Bir cenneti böyle bir gezdirin diyecek. Adam alacaklar, cenneti şöyle bir gezdirecekler. Cennetteki nimetleri, köşkleri, sarayları, huri kızlarını görünce diyecek ki çok güzel. Kulum diyecek, dünyada çektiğin sıkıntıları, dertleri, kederleri hatırlıyor musun? Ya Rabbi diyecek, hiçbirisini de hatırlamıyorum. O cennetin güzellikleri karşısında dünyadaki sıkıntıların hiçbiri onun aklına bile gelmeyecek.
Cehennemlik olan birisini alacaklar. Cehennemi gezdirecekler. Sonra da soracaklar. Dünyadaki o zevki, sefayı, o isyanları, şunları, bunları yaptıklarını hatırlıyor musun? Hiçbirisini hatırlamıyorum diyecek. Yani değer miydi? Hatta cehennemlik olan birisine Allahu Teala soracak ki, bu ateşten kurtulmak için bir vadi dolusu altının olsa, bir vadi dolusu, bak kaç ton yapar yani. Altının olsa bu ateşten kurtulmak için fidye olarak verir misin? Veririm ya Rabbi diyecek. Yeter ki beni bu cehennemden kurtarsınlar. Ama ben senden daha az bir şey istemiştim. Ben senden daha az bir şey istedim. Sen bunu yapmadın. Geçen bir yerdeyiz. Adam diyor ki ben diyor namaz kılamıyorum diyor. Niye kılamıyorsun? yirmi dört saat var. yirmi dört saat ya. yirmi dört saatin toplasan bir günde bir saat yapmaz namaz vakti. Neyi kılmadığını, neyi kaçırdığını, neyi kazanacağını bilmediğinden dolayı namazı kılmamak ona burnunun ucundaki sinek gibi geliyor. Bir ay oruç ya, bir ay hiç yemeden içmeden dursan bile ne olur? Adam açlık orucuna tutuyor. Açlık orucu. Açlık, ben diyor hiçbir şey yemeyeceğim diyor. Protesto ediyorum diyor. Bir inat ediyor. Sadece su içiyor. kırk gün, elli gün, altmış gün. Elhamdülillah bizim dinimizde böyle bir şey yok. Açlık orucu falan yok. Sahura kalkarsın, yersin. Niyet edersin. İftar oldu mu yine yersin. Bunu yapmıyor, açlık orucuna gidiyor ya. Akıla bak ya. Bu ona ağır geliyor. Çünkü bu Allah'ın emridir. Açlık orucu şeytanındır çünkü. İnsan kendi canına kıyabilir mi yani? Kıyarsan da karşılığı var. Bir cezası var bunun yani. Bir cezası var. Geçen birisi diyor, ben diyor oruç tutarım ama diyor dayanamıyorum diyor. Orucu tutacak, oruca dayanamıyor. Orucu bırak dedim, sen Allah'ı tanımıyorsun dedim. Allah'ı tanısaydın değil oruç tutmak, canını da Allah'a verirdi. O evliyalara bak, gece kalkıyorlar sabaha kadar zikir yapıyorlar, ibadet yapıyorlar. Bir taraftan ağlıyorlar, bir taraftan sakalları ıslanıncaya kadar, secde yerleri ıslanıncaya kadar ağlıyorlar. Allah'a ibadet, kulluk, taat yapıyorlar. Neden? Çünkü Allah'ı seviyorlar. Bize niye ağır geliyor? Oruç tutmak niye ağır geliyor? Kıymetini bilmiyoruz. Değerini bilmiyoruz. Namaz kılmak niye ağır geliyor? Önemini bilmiyoruz. Allah seni huzuruna almış, secde yapıyorsun. Bak, secde yapıyorsun. Şimdi biri dese ki Allah'a yakın olmak isteyenler var mı? Gelsin buraya. Herkes el kaldır. Ben de, ben de Allah'a yakın olmak istiyorum. Nasıl yakın olacaksın? İşte secde ederek Allah'a yakın olacaksın. Yok, bu olmaz. Niye? Başka bir şey yok mu? Yok başka bir şey.
Hazreti Muhammed böyle buyurmuş. Kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. O ki Allahu Ekber deyip secdeye varmıyor mu? Günah bir şey kalmaz üzerinde. Bak ben hastayım, oturarak namaz kılıyorum. O secdeye ne kadar bir özlem duyuyorum. Allah'a yalvarıyorum. Ya Rabbi bana bir fırsat daha ver, bir şifa ver. Ben de böyle secde yapayım. İmayla değil de böyle alnımı secdeye koyayım. Allah'ı ilah olarak kabul etmişsin sen. Rab olarak kabul etmişsin. Nice insanlar var üç yüz tane puta tapıyor Allah diye. Şeytana tapıyor Allah diye. Nefsine tapıyor Allah diye. Allah sana hidayet etmiş. Onun için şükür et, namazlarını kıl, zikirlerini de yap, ibadetlerini de yap, güle güle de cennete git.